Ruhi Kore, Ruhi Kore, Ruhi Kore, Ruhi. Hadi bakalım.
Ruhi gibi çoğunluk.
Son Doong. Bu mağara öylesine
Ruhi de kısaltmaya başladı amına.
büyük ki dışarıdan bağımsız hava koşullarına sahip. Kendine ait bir ekosistemi var. Gökyüzünde görmeye alışık olduğumuz bulutlar yerin yüzlerce metre altında bu mağaranın içinde oluşuyor. Son Doong yüzeyin derinlerinde saklı el değmemiş tarih öncesi bir yağmur ormanı
Şey var bir de Tuna'nın New York sokak lezzetleri ama gece sokak lezzetleri hesabı kitabı.
ve devasa bir yeraltı nehrine sahip. Şeffaf balıklardan
Kore sarmıyor amına koyayım Ruhi. Lan yarram açmadı ki nasıl sarmayabilir? Tek video zaten. Sikik seri mi o amına koyayım? Kore sarmıyor ne ya?
Hemen yargısız infaz amına koyayım, bir durun ya.
Vay sikeyim ya, şimdi kapıyı açacağım, ilk Kore'yi açacağım. Çok uyuz oldum o ipnenin yorumuna.
Beyler, video kötü olsa 6 milyon izlenmez herhalde ya.
6 milyon izlenmiş video ya.
renkli maymunlara kadar 250'nin üzerinde endemik bitki ve hayvan türü bu yeraltı dünyasında yaşıyor.
Zor değil yani.
Yakın zamanda burada yalnızca bu mağarada rastlayabileceğiniz 7 yeni hayvan türü keşfedildi.
Kore müthiş abi, biliyorum ya, iyi video.
9 kilometre uzunluğundaki Son Doong 38,5 milyon metreküp hacme sahip. 40 katlı bir gökdelenin bile sığabileceği kadar büyük geçitlere sahip bu mağarada devasa dikitler
Oğlum bu Ruhi amına koyayım mı? Altın peşine falan mı düştü? Bu niye hep sürekli mağaralarda çartta curtta video atıyor ya?
adeta antik şehirlerin kuleleri gibi yükseliyor.
He?
Burada yürüyen
Kore sarmaz. O zaman yarram sıra Kore videosuna geldiğinde çarpıya basar, sektir olur gidersin ya. Nasıl konuştum?
Çok etkileyiciydi. Ben bir şey yapacağım. Patlatacağım birazdan. 5 Ramazan.
Nasıl konuştum?
birinin kendini bir karınca kadar küçük hissetmemesi elde değil.
Dimdik oldu.
Bir kaya kendi başına hareket edebilir mi? Son Doong güneşe doğru hareket eden, yarı canlı gibi olan fitokarst kayaçlarını bile barındırıyor. Nadir bulunan mağara incileri ve daha birçok benzersiz oluşum burada yer alıyor. Oluşumundan bu yana geçen 3 milyon yıl boyunca bu mağaranın varlığından kimse haberdar değildi. Ta ki 2009 yılında tam anlamıyla Vietnam'da keşfedilene kadar. Şimdi tüm detaylarıyla birlikte görme zamanı. Bireysel araştırma faaliyetleri güvenlik ve de hassas doğanın korunması açısından yasak.
Oğlum bu çekimleri mekimleri bayağı abarttı ha.
Bu nadir keşif tek yetkili ajans olan Oxalis tarafından düzenlenmekte. Dünyanın en büyük mağarasına ulaşmak için 9 saatlik orman yürüyüşünden sonra dünyanın 3. en büyük mağarası olan En mağarasından geçmemiz gerekiyor. Bu mağara Son Doong'a açılan bir kapı görevi görüyor. Her türlü olasılığa karşı hazırlıklı olmak çok önemli. Bu yolculuğa çıkmadan önce Son Doong ve çevresi hakkında gerekli her şeyi öğrenmek için basılı kaynakların yanı sıra internette derinlemesine araştırmalar yaptık. Şimdi mağaranın içindeki plaja doğru ilerliyoruz. Çevredeki nehirlerden gelen su asırlar boyunca burayı yavaşça oymuş. Mağaranın tavanı 145 metre yüksekliğinde, eni 200
Şşş. Bir baksana.
içindeki plaja doğru
Sikeyim ne rakı için.
Ananın amına koyayım, hafif karanlık olacak. Şurada tek ışık yanacak.
İlerliyoruz. Çevredeki nehirlerden
Baba bir de mangalı bir yakacağım burada ama sadece sucuk chat.
gelen su asırlar boyunca burayı yavaşça oymuş. Mağaranın tavanı 145 metre yüksekliğinde, eni 200 metre genişliğinde. Yağışların arttığı dönemde bu gördüğünüz alanın çoğu sular altında kalıyor. Oraya sıkışmış kovadan da anlayabileceğiniz üzere su seviyesi o kadar yükseliyor ki nesneleri çok yükseklere taşıyabiliyor. Karşımızda nefes kesici bir göl dururken kısa bir dalış yapmadan duramadık. Alacakaranlıkta ebabil kuşlarının sesi mağarada yankılanıyor. Bu kuşlar kısa ve zayıf bacakları nedeniyle yerden uçamaz.
Ebabil kuşu mübarek kuştu değil mi Ali?
Havalanmak için yüksek bir yerden atlamaları gerekir.
Mübarek kuş abi.
Eğer yerde mahsur kalırlarsa ölüm bu kuşlar için kaçınılmazdır.
Ebabil.
Bu talihsiz kuş ölümü beklemiş. Gün doğumuyla birlikte Son Doong'a yolculuk için hazırız. Eğer bu mağarayı bir sokak olarak düşünürsek Son Doong buraya kıyasla devasa bir şehir olur. Şimdi karanlığa doğru ilerliyoruz. Son Doong'da bizi neyin beklediğini düşünmeden edemiyorum. Yürürken yerdeki onlarca çekirge sağa sola sıçrayıp kaçışıyor. Mağaranın zemini yüzyıllardır birikmiş yarasa guanosu yani dışkısıyla kaplı.
Sıkıntı kardeşim ya.
Tavanda sayısız yarasa derin uykuda. Ama bazıları uyanık ve üzerimize dışkılıyor. Bu yüzden yukarı bakmak pek iyi bir fikir değil.
Ah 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 anana avradını sikeyim.
Batman'in amına koyayım.
Ah ah. Of.
Oo. Bir şey olmamış da çok acıtır o.
Kolumun durumu bu şekilde. Traverten gibi görünen oluşumların yanından geçiyoruz. Kireç taşı basamakları bizi Son Doong'a götüren yola çıkarıyor. İnanılmaz. Buradaki manzara harika. Her iki taraftan da suyun aktığını görebilirsiniz. Enkey bizi ormanın derinliklerinde bir gece misafir etti. Şimdi Son Doong mağarasıyla tanışma zamanı.
Kurtu görüyor musun?
Bu tarafa doğru geliyor. Baksana, bana yaklaşıyor. Kanı nereden emeceğini iyi biliyor.
Burası çocuğu. Ananı
Kocaman olmuş.
Ananı sikeyim.
sikeyim.
O ne lan?
Üzerinde yürüdüğümüz toprağın altında insanların ve hatta dinozorların varlığından bile çok önce oluşmaya başlamış 450 milyon yaşındaki bir kireç taşı oluşumu yatıyor.
Oo.
Bu kalsiyum açısından zengin kireç taşı eski deniz canlılarının iskelet ve kabuklarının okyanus tabanına çöküp milyonlarca yıl boyunca sıkışmasıyla oluştu.
Sülük.
Ancak kalsiyum
Kene sandım aga. Senin amına koyayım Levins ya. Öyle kene mi olur amına koyayım, manyak mısın sen ya?
Ne kelime var ama.
O kene adamı ısırsa Spiderman olursun yarram, görmüyor musun? Böyle kene mi olur amına koyayım?
asitte kolayca çözünebildiğinden yağan asit yağmurları kireç taşını aşındırarak mağaraları meydana getirdi. İşte dünyanın en büyük mağarası yağmurların kireç taşını çözmesiyle böyle oluştu. Zorlu son bir iniş bizi Son Doong'un büyük girişine getiriyor.
Derinlere indikçe herkes kafa lambalarını açmaya başladı. Bu yol bizi Büyük Umut Geçidi'ne götürecek. Bu 9 kilometre uzunluğundaki mağarada keşfedilecek çok şey var.
Alfheim teşekkürler.
Yeni keşfedilmiş hayvanları ilk görüntüleyenler bizler olabiliriz. İşte Son Doong mağarasının girişi. İnsanların daha girişte ne kadar küçük kaldıklarını görebilirsiniz. Sadece birkaç adım attığımızda inanılmaz mağara oluşumları bizi çevreliyor. Mineraller açısından zengin su tavandan ya da duvarlardan aşağıya akıyor ve zamanla bu güzel damlataş havuzlarını oluşturuyor.
Soda yani.
Bizi ilk karşılayan hayvan bir çekirge. Kayaların arasından ilerliyoruz. Bazı dikitler içerdikleri mineral türü nedeniyle beyaz renkte ve ışıl ışıl parlıyor.
Elmas gibi görünüyor.
Evet, gerçekten öyle. Bu bronz renkli görkemli sarkıt donmuş bir şelaleyi andırıyor. Turuncu kahverengi tonları içinde demir ya da başka minerallerin bulunduğuna işaret ediyor. Bazı büyük sarkıtlar zaman içinde kırılarak tavandan kopmuş ve yere düşmüş.
Ortadaki hat bir fay hattı. Yer kabuğundaki tektonik hareketler sonucunda oluşmuş.
Son Doong'un bu kadar büyük olmasının nedeni yalnızca suyun aşındırıcı etkisi değil.
Fay attı mı?
Aynı zamanda
Fay hattıymış lan. İlk kez canlı fay hattı görüyorum.
Oha amına koyayım.
Anasının şeyiymiş hoca.
Evet. O kadar şey mi yıkıyor bizi amına koyayım?
tektonik hareketlerdir.
Saçma değil mi ya?
Bu hareketler suyun daha derinlere ilerlemesini sağlayan çatlakları oluşturur.
Görünür kısmı amına.
Mağaranın bu kısmında büyük bir nehir var. Buraya düşen
Serhat de sikeyim anasını kardeşim.
yüzemez. Akıntı çok hızlı. Bol yağışlar buradaki birçok su kaynağını besliyor ve şu an mağaranın içinden güçlü bir yeraltı nehri akıyor. Bu nasıl hayat bulmuş? Yüzlerce metre içerideyiz.
Şiddetli seller toprağı ve bitki köklerini mağaranın içine taşıyabiliyor. Bu yüzden burada filizlenmiş bir bitki görüyoruz.
Sesi benim sesim mi az?
Ne yazık ki gün ışığı olmadan uzun süre hayatta kalamayacaklar. Sel suları beraberinde sporları da getirdiği için burada mantarlar da yetişiyor. Nem ve karanlık ortam onlar için ideal.
Daha dün su buralara kadar gelmişti. Beraberinde getirdiği çamuru görüyorsun.
O kadar yeni ki sanki sel daha az önce yaşanmış gibi. Olayın izleri hala duruyor.
Last of Us'a benziyor la chat.
Büyük Umut Geçidi'ne vardık. Burası mağaranın en büyük bölümü. Dünyanın en uzun dikitinin yanında duruyorum. Tam 80 metre yüksekliğinde. Zamanla tavandan damlayan sulardaki minerallerin yerde birikip inanılmaz bir şekilde bu devasa dikiti oluşturması ortalama 800 bin yıl sürdü. Bu kadar büyük olmasının nedeni mağaranın tavanının 200 metreden yüksek, genişliğinin ise 150 metre olduğu bir yerde oluşmuş olması.
Hah ananı sikeyim be.
Burası 40 katlı bir gökdelenin rahatça sığabileceği, hatta çift katlı bir uçağın bile uçabileceği kadar büyük bir alan. İleride uzaktaki ilk dolinden gelen ışığı görebiliyoruz.
800 bin yıl infosu bana biraz götten sıkma gibi geldi ya.
Kimsenin bir şey bilmediği yerde herkes bir şey biliyordur aga.
Ben de bir, mesela Rüyşen 1,5 dese de amına koyayım yiyecektik yani, anladın mı? Bilmiyoruz ya amına koyayım. Ruhi de anlatıyor işte. Nasılsa diye bu amcıklar bilmiyor diye.
Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Yerde bulutumsu beyaz parçalar fark ediyoruz. Bu nedir?
Örümcek ağı.
Örümcek ağına takılan böceklerin titreşimini
Aa, inşallah örümcek ağıdır.
hissettiğinde hızla dışarı çıkar, onları yakalar ve tekrar tüneyine taşıyıp yer. Bunlar kum kuleleri. Yukarıdan su damladığında çakıl taşlarının altındaki kısımlar damlalardan korunurken çevresi aşınmış ve bu nadir kuleler oluşmuş. Uzaktan bakıldığında küçük bir metropol gibi gözüküyor.
Sana abi.
Dikkatlice bakarsanız ilerideki dikitin tepesinde bir adam bekliyor. Uzakta gördüğümüz ekip arkadaşımız şu anda 60 metre uzunluğundaki bir dikitin üzerinde. Mağaranın içinde 3 kilometre ilerledik. Burası kamp alanımız. Bu manzaraya karşı uyuduğunuzu hayal edin.
Aa, burası çok güzel ya.
Buradan ilk dolinin bir kısmını görebiliyoruz. Dışarıya açılan bir çıkış gibi görünebilir ama aslında iki devasa dolinden biri. Bu noktadan sonra göreceklerimiz giderek ilginçleşecek. Mağaranın içi ve dışı arasındaki sıcaklık farkı yerin onlarca metre altında sis ve bulutların oluşmasına neden oluyor. Sislerin ötesinde kalan bölüme dinozorlara dikkat et adı
Abi Uncharted gibi.
Evet.
verilmiş. O alanı yarın keşfedeceğiz.
Mükemmel.
Artık dinlenme zamanı. Şimdi ilk doline gidiyoruz. Bu
Burada oksijen nasıldır chat? Nereden bileceksiniz ki sizin de amına koyayım.
yeni bir gün
Yani sen de
Yani.
ve göreceğimiz pek
sorduğun adamlara bak ya.
Harbiden amına koyayım ya.
çok şey var. Hadi gidelim. Dar geçitlerden sürünerek ilk doline doğru ilerliyoruz. Çok dar bir alan.
Yüksektir. Yok.
Bu yapışkan ipler mağara solucanlarına ait tuzaklardır. Kuyruklarından mavi yeşil ışık yayarak uçan böcekleri bu yapışkan iplere doğru çekerler. Bu tuzaklara böcekler yakalandığında larva ipi ağzıyla yukarı çekerek avını yer.
Vay orospu çocukları.
Bu kireç taşı Güneydoğu Asya'nın en eski kireç taşı. 400 milyon yıldan bile daha yaşlı.
Anasının oha.
Bazı deniz canlıları kireç taşlarını oluştururken bazıları da tıpkı bu örnekte olduğu gibi mineralleşerek fosil haline geliyor. Bu fosili daha sonra detaylıca inceleyeceğiz. Neredeyse vardık.
Güneş!
İnanılmaz. Su damlalarının yukarıdan yere ulaşması yaklaşık
Yok değil. Bu mağaralar yağmur sularının birikmesiyle oluşuyor. Bunun oluşması bile milyonlarca yıl sürüyor. Dikitler ise yağmur damlacıklarının kum toprakla karışıp damlamasıyla oluşuyor. Bunun sadece 10 santim yükselmesi için 48 saat yağmur yağması gerekiyor. 800 bin yıl önce demesi normal. Çünkü 80 metre bu sürece anca oluşur. Peki bunun yazanın adı Deccal Siken Adil. Hani madem bu kadar kültürlü, bilgili bir adamsın da amına koyayım yani.
Gurur duydum.
Nick'ten sonra inanasım gelmedi.
20 saniye sürüyor. Bu duvarın yüksekliği ne kadar?
Bizimle bozuluyor oğlum. Aramızda bazıları var. Hakikaten kaliteli, kültürlü adamlar bizim yanımızda yarrağa dönüşüyorlar. Bu çete Einstein gelsin amına koyayım götüne şişe sokman yok mu yazar. Bak size söylüyorum yani bizle bozuluyorlar.
Yaklaşık 140 metre.
Buradaki her şey devasa. Yukarıya baktığımızda açıklığı çevreleyen yağmur ormanına ait ağaçları görebiliyoruz. Ancak şu anda metrelerce aşağıda mağaranın içindeyiz. Bu deliğin var olma nedeni yüz binlerce yıl önce Son Doong'un içinde akan nehrin kireç taşını aşındırıp zamanla tavanı zayıflatması.
Dilimiz sürçtü amcıklar.
Tavan artık üstündeki ağırlığı taşıyamadığı noktada çöküp bu açıklığı oluşturmuş. Mağaraya giren ışık bu yosun ve alglere hayat vermiş.
Sıkıntı kardeşim amına.
Öğleden sonra ikinci doline gideceğiz. Çok farklı bir yer. Orada gerçek bir orman göreceksiniz.
Ama önce buradaki iki inanılmaz oluşumun ilkini görelim. Bu gördüğünüz de bir dikit. Ama çok farklı. Benzersiz katmanlı yapısını şelalelerin aşındırıcı gücüne borçlu. Bunlar fitokarst oluşumları. Algler, yosunlar ve mikroorganizmaların kalsiyum karbonatla birlikte büyümesiyle şekillenen nadir kireç taşı oluşumlarıdır. Hem biyolojik hem de jeolojik süreçlerin etkisiyle şekillendiğinden yarı canlı yarı cansız birer yapı gibidirler. Burada mağaranın girişinden bir el gibi güneşe doğru hareket etmiş fitokarst
Yani işte kişiden kişiye değişiyor. Mesela Ruhi bunu el olarak yorumlamış. Bana pek el gibi gelmedi açıkçası. Yani tabi tarih, doğa.
oluşumlarını görebilirsiniz. Karanlıkta 1 kilometre ilerledikten sonra nihayet bir sonraki hedefimize ulaştık. Burası ikinci dolin. Önceki dolinden çok daha büyük. Harika gözüküyor. Birdenbire mağaranın içinde bir yağmur ormanı bulduk. Bakın ağaçlar ne kadar sık. İki ana fay hattının kesişmesi sonucu mağara tavanı çökmüş ve bulunduğumuz yerin 254 metre yukarısında bir dolin oluşmuş.
Aynen döl Toluburun 1903. Döl kardeşim. Ehe, döl. Hehe, hehe.
Çökme sonucu tavandan güneş ışığı içeri sızarak yepyeni bir ekosistemin oluşmasına imkan sağlamış.
Yaş 14.
Sert koşullara rağmen bitki ve hayvan türleri uyum sağlayıp burayı eşsiz bir yeraltı yağmur ormanına çevirmiş.
14.
Işığa doğru ilerledikçe otların, ağaçların boyu
Cennet gibi yer amına.
Evet çok güzel.
uzamaya başladı. Bu toprak yağmur ormanı için elverişli bir ortam sunmuş.
Ben de çok beğendim de. Sıkılırım burada, Netflix falan yoktur ama abi.
Buradaki toprağın büyük bir kısmı milyonlarca yıl boyunca birikmiş ve oldukça verimli olan yarasa dışkısı yani guanosundan oluşuyor.
<laughs>
Buradaki toprak derin ve küçük oyuklarla dolu. Her oyukta bir böcek yaşıyor ve avlarını yakalamak için bu böcekler deliklerin içine tuzak kurmuşlar. Orman çok büyük. Biyologlar bu bölgede yaşayan 200'ün üzerinde bitki türü ve neredeyse 60 hayvan türü keşfetti. Ağaçların dallarında maymunlar var. Maymunların dünyada yaşadığı tek mağara bu mağara. Aslında
Baksana abi maymunların güzelliğine.
Ağaçların dallarında maymunlar var.
Maymunu bile kaliteli amına koyayım mağaranın.
Harbiden ha.
Sana baba tarz amına koyayım.
Dünyada yaşadığı tek mağara bu mağara. Aslında mağaralar primatlar için uygun yaşam ortamları değildir. Mağarada görülmezler. Ancak bu olağanüstü mağara bazı türler için yeni bir yaşam alanına dönüşmüş durumda. Önümüze bir kırk ayak çıktı. Ayrıca bu ormanda yılanlar da yaşıyor.
Ananı sikeyim.
Ormanın sesi gerçekten huzur verici.
<clears throat> Yalnız kafayı iyi resetlersin burada.
2009'da buraya ilk defa keşfe gelen mağara bilimciler burayı gördüklerinde çıkış zannetmişlerdi. Unutmayın, hala mağaranın içindeyiz. Bu mağara kendi yağmur ormanına sahip. Ağaçların hepsi daha fazla güneş ışığı alabilmek için ince ve uzun yapıda gelişmiş. Bu yüzden hepsinin boyu genişliklerine göre alışılmadık şekilde çok uzun. Bazı ağaçların boyu 50-55 metreyi buluyor. Bunun nedeni ağaçların karanlıktan yukarı uzayarak gün ışığı emilimini arttırmak istemesi.
Oha.
Bu bir salyangoz kabuğu. Maymunlar bu yakaladıkları salyangozları taşlarla kırıp yiyorlar.
Vay orospu çocuklarına bak ya.
Mağarada ilerledikçe kırmızı bacaklı maymunların bıraktığı izlerle karşılaşmaya başlıyoruz. Bakın, o kadar çok salyangoz var ki çoğu kırılmış ve maymunlar tarafından yenmiş. O kadar büyük ki bir mağaranın içinde olduğumuzu unutuyoruz. Bu gece kamp yapacağımız yer burası. Bugün mağaradaki dördüncü ve son günümüz. Büyük Vietnam duvarına ulaşmadan önce su dolu uzun ve büyüleyici bir geçitten geçeceğiz. Bu galerideki dikitler adeta bir heykeltıraşın elinden çıkmış gibi. Bu sütunun etrafına
Bu ne oğlum?
Çok iyi duruyor lan.
içinde balıkların yüzdüğü
Abim yani hakikaten Allah yok diyenin amına koyayım ya. Böyle bir şey var mı ya? Baksana abi.
bir heykeltıraşın elinden çıkmış gibi. Bu sütunun etrafına
Şuraya bak dayı.
içinde balıkların yüzdüğü bir su çevreliyor. Bu balıkların gözleri yok. Zifiri karanlıkta yaşamaya uyum sağlamışlar.
Ah.
Bunun yerine
Oha.
Görüyor. Mutasyon baba. Ya bir teoriye göre biz de abi maymundan geliyoruz ya mesela. Kendimizi hayata alıştırmışız yani. Anladın mı?
diğer duyuları zamanla daha da gelişmiş. Ne hareketlerime ne de elimin gölgesine hiçbir tepki vermiyor.
Oha.
Hiçbir şey görmüyor.
Vay amına koyayım.
Adaptasyon, mutasyon amcıklar ikisi de aynı şeyle bitiyor.
Balık gibi bu çekirge de görme yetisine sahip değil. Beni fark etmiyor. Bu son derece nadir oluşumlara mağara incileri deniyor. Çapları genellikle 1 santimetre civarında, ancak buradakiler uzun yıllar içinde tenis topu büyüklüğüne ulaşmış. Tıpkı gerçek
Adil Utku diye biri anana sövmüş, Rişvan'la da haberin olsun kardeşim.
Eyvallah kardeşim benim cansın.
Vallahi billahi ben de görünce baksana
O Utku'nun da anasını götten sikeyim bu arada.
Oha.
ama hak etmiş. Utku demiş ki Adil'in anasının amına benziyor delik demiş. Bence daha
Orospu çocuğu.
<laughs>
hak etmiş yani.
Orospu çocuğu. Çok büyük orospu çocukluğu.
Evet, büyük orospu çocukluğu yapmış. Ben banlanması tarafını.
Ananı sikeceğim sahurdan önce bekle Utku.
<laughs>
İnciler gibi kum tanesi gibi küçük bir çekirdek etrafında zamanla mineral katmanlarının birikmesiyle oluşur. Bu kusursuz şekli almaları yüzlerce yıl sürer. Mağaranın daha da
Ruhi'nin anlattıklarının %90'ını chat anlamıyor. Yarrak anlamıyoruz yarrak. Malın gözü yok işte sikik. Mal mıyız biz? Ne diyor oğlum chat?
derinlerine ilerledikçe gözümüze beklenmedik bir şey çarpıyor.
Bizi boş adam sandı ya.
Ha bizi boş zannediyor yani.
Bunlar bir geyiğe ait kemikler ve yaklaşık 500 yıllık oldukları tahmin ediliyor. Önümüzde son bir engel var. 80 metre yüksekliğindeki Büyük Vietnam Duvarı olarak bilinen devasa karstik yapı. Oraya ulaşabilmek için 600 metre uzunluğundaki Passchendaele geçidinden geçmemiz gerekiyor.
Ay ama suyun gerçek rengini keşke görebilsek.
Geçit haftalarca suyla dolarak yeşil renkli büyüleyici bir nehre dönüşmüş.
Karanlık. Yarrak gibiymiş. Işık vurunca çok güzel Maldivler gibi duruyordu. Böyle bakınca kötü durdu.
O kadar yüksek ki ışık tabana bile ulaşmıyor. Duvarı aşınca 500 metre ötedeki çıkıştan gelen ışık görünmeye başladı. Dünyanın en büyük mağarasını baştan sona keşfettik. Ancak keşfimizin 4. gününde hala gizemini koruyan bir konu var. O da Son Doong'da gördüğümüz fosilin hangi canlıya ait olduğu. Opera tarayıcısını açıp ilgili makaleyi okumak için hızlıca mağaranın internet sitesine giriyorum.
Deniz anası.
Aynı fosilin fotoğrafı ve açıklaması burada
Oo, reklam geldi.
Söyleyeyim mi fosili?
Öyle abi.
Dinozor.
Vay aman koyayım.
Sadece bekle.
karşımıza çıkıyor. Command slash ya da Control slash kısa yoluyla Aria'yı açıyorum. Aria yerleşik bir yapay zeka aracı, makaledeki önemli noktaları özetlemesini isteyelim. Makalede iki farklı mercan fosilinden bahsediliyor ancak hangi görselin hangi canlıya ait olduğu verilmemiş. Neyse ki Aria'nın görsel tanıma özelliği var. Fotoğrafı şimdi yükleyip
Şey mi lan Aria'dan ekstra ekstra kart. Sana bana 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 ekstra lart.
tekrar soracağım.
Faturasız atları o değil değil mi?
Gördüğümüz fosili Tetracorallia olarak tespit etti. Tabi bu canlı hakkında daha fazla bilgiye
O ne amına?
Dinozor.
ihtiyacımız var. İlk olarak sekme adaları özelliğini kullanarak konulara göre sekmeleri gruplandırıp alanı düzenliyorum. Bu sekmeleri istediğimde açıp kapatabiliyorum.
Faturasız atlara özel. Bravo Gökhan.
Tarayıcı penceresini ikiye bölerek her iki web sitesini de yan yana görebiliyorum.
Bak dinozor bak.
Görünüşe göre Tetracorallia ya da diğer adıyla Rugosa
Bak.
Kim varmış ya?
300 milyon yıl önce yok olmuş. Boyu 10 santimetreye ulaşabilen bu etobur canlının avını yakalamak için dokunaçlarını kullandığı varsayılıyor.
Yok oğlum.
Günümüzde nesli tükendiği için bu hayvanın nasıl gözüktüğünü bilmiyoruz.
Yakın. Yakın dinozora.
Ancak Aria'nın görsel oluşturma özelliği sayesinde tahmini bir görselini oluşturabiliriz.
Dinozora yakın. Bak şimdi aynısı. Bak iyi izle.
İşte yaşayan bir
Çok az kal bak ama yakın bir şey bak. Aynısı.
Şıp da <laughs> bundan düşüyor.
Ya oğlum atası atası amına koydum.
Tetrocorolia, koloni halde dokunaçlarıyla çizilmiş halde. Sekme takibi özelliği gördüğünüz gibi alt çizgiyi koyulaştırarak yakın zamanda ziyaret ettiğimiz sekmeleri bulmamızı sağlıyor.
Benziyor bu arada.
En son açılan sekmelerin alt çizgisi daha koyu görünüyor.
Çok hafif bir adaptasyon sürecinden geçmiş chat.
Opera'nın akıllı araçlarını kullanarak bu fosilin hangi canlıya ait olduğunu belirlediğimizi düşünüyorum. Bunlarla beraber Opera, hareketli müzik çalar ve kişiselleştirilebilir temalar gibi daha pek çok özellik sunar. Tarayıcı deneyiminizi bir üst seviyeye taşımak için açıklama kutusundaki ya da sabit
Abi şu an opera reklamı yapıyor, biz de izliyoruz.
Abi atla buraya.
Yani amına koyayım porno.